Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Hem kolay hem de basit hem de bir o kadar aynı anda etki verecek. Gözeneklerinizi sıkıştıracak, renk tonunu eşitleyecek, tamamıyla kalıcı bir hal alacak maskemize, uygulamamıza geçelim. Ondan öncesinde bana destek olmak için bir like kondurursanız çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için de ayrıca çok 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 teşekkür ediyorum. Hemen siz de ekranda da değişimi göreceksiniz. Kabımı aldım. Maskemin içerisine üstü silik olacak şekilde bir tatlı kaşığı, şu kadar çok fazla tümsekli olmayan beyaz kilimizi koyuyoruz. Beyaz kili nereden elde edebilirsiniz? Tüm aktarlarda, hatta internette de satılıyor. Saç ve cilt bakımı için olan beyaz kili almayı unutmayın. Beyaz kilimi şöyle koydum. Ardından ise arkadaşlar yine bir tatlı kaşığı üstü silik olacak şekilde şöyle pirinç unumu koyacağım. Evinizde pirinç unu yoksa az bir miktar pirinci, normal evinizde bulunan çiğ pirinci çay bardağına koyun. Ardından çok az miktar bir su koyun üstüne ve onu bir güzel karıştırın. Su iyice süt kıvamını aldıktan sonra da sadece beyaz kilin üzerine pirinç sütünü ilave ederek maske kıvamı da verebilirsiniz. O şekilde de işe yarıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu daha çok beyazlatıyor, daha çok sıkılaştırıyor. Kabıma koydum. Şöyle bir güzel karıştırdım. Ve içerisine 2 tatlı kaşığı su ilave ediyorum. Şu şekilde akmayan macun kıvamında bir maskemiz olacak. Yüzümüzde 15 dakika kalacak arkadaşlar. 15 dakika boyunca gülmek yok, sırıtmak yok, tebessüm etmek yok. Bir güzel kuruyacak. Kurduktan sonra da küçük bir uygulamamız daha var. O zaman 15 dakika geçsin ve siz de cildi nasıl değiştirdiğini görün. 15 dakikamız geçsin. Ve geldim arkadaşlar. Şöyle yüzümü de inşallah daha fazla üstümü ıslatmadan sileceğim. Bembeyaz, mis gibi oldu. Tampon hareketlerle siliyorum. Bir uygulamam daha var. Birazcık saç diplerim biraz koyu kalmış ama ben saç diplerime böyle çok fazla maske falan uygulamak istemiyorum. Ama gözüme bir şey kaçtı, bir saniye. Nasıl? Bence çok güzel oldu. Ya ellerim daha sarımsı hatta kaldı. Yüzüm daha beyaz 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 kaldı. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, daha ne diyebilirim ki yani, daha nasıl? Oh mis gibi. Oh, mükemmel. Videoya bir like olursanız çok sevinirim. İhtiyacı olan arkadaşlarınızla da paylaşmayı, göndermeyi unutmayın. Şimdi son uygulamamıza geçiyorum. Ve gözenek yok edici spreyim son demi kaldı. Onu da hemen şöyle yüzüme sıktım arkadaşlar. Daha hiçbir şey yapmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. YouTube'a gözenek yok edici yazarsanız da zaten pembiş hemen fotoğraftan görüp izleyebilirsiniz nasıl hazırlandığını da. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri o çana basarak tik tik atarak da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bu kadar yararlı güzel videoları ilk siz izlemek istiyorsanız. O zaman sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.